Kardeşler merhaba, ben Yasin Hoca. Bu bölümde ikinci dereceden denklemlere dönüştürülebilir denklemler üzerine tartışıp konuşacağız. Şimdi normalde ikinci dereceden denklem olmayan yapılar aslında ufak bir değişken değiştirme ile ikinci dereceden denkleme dönüşecekler ve çözümleri çok daha basit hale gelecek bizim için. Şimdi ilk sorumuza geçelim. Öncelikle bu soruda dikkatimizi çeken iki unsur var. bir bölü kök x eksi biri ve yine bir bölü kök x eksi birin karesi. Çok kompleks duran denklemi daha rahat hale getirebilmek adına ufak bir değişken değişimine gideceğim. bir bölü kök x eksi bire a olsun diyeceğim. Şimdi eğer denklemde bir bölü kök x eksi bir gördüğüm yere a yazarsam denklem a kare artı üç a eşittir on haline gelecek. Şimdi görüldüğü üzere ikinci dereceden bir denklemle karşı karşıyayız. onu sol tarafa gönderiyorum ki tek taraf sıfır olsun. A kare artı üç a eksi on eşittir sıfır oldu. Şimdi ise çarpanları ayrılır mı diye test etmek durumundayım. A'ya a, çarpımları eksi on, toplamları artı üç olan iki sayı arıyoruz ki bunlar da artı beş ve eksi iki oluyor. Bunları bulduysak şimdi çarpan halinde yazabiliriz. A artı beş çarpı a eksi iki olarak bulundu. Şimdi a artı beş çarpı a eksi iki sıfıra eşit olduysa a artı beş sıfır olabilir veya a eksi iki sıfır olabilir. Buradan a değerini eksi beş bulduk. Diğer taraftan ise iki geldi. Şimdi hedef a'yı bulmak değil x'e gitmek biliyorsunuz. Dolayısıyla a değerlerini bulduktan sonra a yerine tekrar bir bölü kök x eksi bir girip x değerlerine gitmeye çalışalım. İlki eksi beşe eşit olsun. İkincisi de tabii ki ikiye. Evet, bir bölü kök x eksi bir eşittir eksi beş denklemini çözüyoruz. Ki burada içler dışlar yapalım. Eksi beşin paydası bir. bir ile biri çarptık bir. Şimdi de eksi beş ile kök x eksi biri çarpacağız. Bu da eksi beş kök x artı beş olacaktır. Bu ifadeyi rahat analiz edebilmek için kök x'i yalnız bırakalım. beşi sola gönderdim. Eksi dört eşittir eksi beş kök x oldu. Her iki tarafı eksi beşe böldük. Başta da söylediğim gibi kök x'i yalnız bırakıyorum. O zaman dört bölü beş eşittir kök x'miş. Her iki tarafın karesini aldığımızda x'i rahatlıkla on altı bölü yirmi beş olarak buluyoruz. Şimdi diğer denklemimize geçebiliriz. Buradaki denklemde de ikinin paydasında bir var. Yine içler dışlarımızı yaptık. bir eşittir. iki ile kök x eksi biri çarpıyorum. iki kök x eksi iki oldu. Eksi iki sola gönderdim. üç eşittir iki kök x ve her iki tarafı ikiye böldük. Buradan da kök x'i üç bölü iki olarak bulduk. Şimdi her iki tarafın karesini alıp x'e rahatlıkla gidebiliriz ki bu da dokuz bölü dört çıkar. İlk denklemimiz için çözüm kümesi on altı bölü yirmi beş ve dokuz bölü dört elemanlarından oluşmaktaymış. Gelelim ikinci denklemimize. İkinci denklemimizde dikkat edilmesi gereken nokta x kare Terimi ve x üzeri dört terimi. Dikkat ederseniz x üzeri dört aslında x karenin karesidir. Şöyle gösterelim. X kare üzeri iki. Dolayısıyla burada yine ufak bir substitution tekniği kullanacağım. X kare gördüğüm yere a diyelim. Buradan da a kare eksi beş a artı altı eşittir sıfır olur. Şimdi çarpanları ayrılıyorum diye test etme vaktidir. A'ya a, e, çarpımları artı altı, toplamları eksi beş olan x'e arıyoruz ki bunlar da eksi üçe eksi iki. O zaman ifadeyi a eksi üç kere a eksi iki olarak çarpanlarına ayrılmış oldu. Ayırmış oldu. Şimdi a eksi üç sıfır ise a değeri üç olmalıdır. A eksi sıfır olduğunda ise a değeri iki olabilir. A neydi? X kareydi. O zaman a yerine x kare yazarsak x kare üç olabilirmiş veya x kare iki olabilirmiş. Buradan şu şekilde devam edelim. Eğer x kare üç olursa her iki tarafın karekökünü alırsak kök x kare, her iki tarafın karekökünü alırsak kök x kare eşittir karekök üç olur. Şimdi burada dikkat. Karekök x kare değeri aslında mutlak x'e eşittir. Çünkü karekök dışına her ifade pozitif olarak çıkmalıdır. Mutlak x kök üç ise de x değeri buradan ya artı kök üç ya da eksi kök üç olarak bulunur. Yani iki farklı kök geldi. Şimdi ikinci ifadeye geçiyoruz. X kare eşittir iki ifadesine. Bunu da şu şekilde çözerek devam edelim. X kare eğer iki ise karekök x kare kök iki olmalıdır. Yine aynı şekilde mutlak x eşittir kök iki oldu ve buradan x değeri eksi artı kök iki olarak bulundu. Şimdi dikkatli olalım. Buradaki çözüm kümemiz artı kök üç, eksi kök üç, artı kök iki ve eksi kök iki gibi dört farklı elemana sahipmiş. Bu soruyu da böylece çözdükten sonra şimdi devam ediyoruz yeni bir soruyla. Evet kardeşlerim, bu soruya baktığımızda öncelikle ikinci terim olan kök dört x'i bir tık düzenleyerek işe başlamak isterim. dört çarpı x yapısı kök içinde olduğu için dördü dışarı iki olarak çıkartabilirim. Ve denklemi tekrar yazıyorum sizin için. X artı iki kök x eksi beş eşittir sıfır oldu. Şimdi şu terimlere dikkat ediyoruz. Karekök x var ve x var. Bunlar arasında aslında yine tam kare hikayesi var. Yani x dediğimiz kavram aslında karekök x'in karesi. Do- Dolayısıyla yine ufak bir değişken değiştirme tekniği kullanacağız. Kök x dediğimiz kavram bu sefer t olsun diyelim ve denklemimizi tekrar oluşturalım. Kök x yerine t yazarsa t kare artı iki t eksi beş eşittir sıfır olarak bulunacaktır. Bu noktadan sonra öncelikle t'leri bulmalıyız. Fakat bu ikinci dereceden ifadeye baktığımda maalesef çarpanlarına ayrılmıyor. Dolayısıyla diskriminant içerikli kök bulma tekniğini kullanmak istiyorum ki onu da bir tekrar etmiş olalım. Neydi? T bir dediğimiz kök eksi b artı kök delta bölü iki a ile bulunuyor. T iki dediğimiz kök ise eksi b eksi kök delta bölü iki a ile bulunuyordu. Ee, şimdi b nedir, a nedir diye merak edenler olacaktır ki öncesinde anlattık ama olsun, yine de hatırlatalım. B ve a en genel anlamda ax kare artı bx artı c denkleminin katsayılarıdır. Delta'yı nasıl buluyorduk onu da hatırlatalım. B kare eksi dört A C ile. Şimdi bu ifadede önce delta'yı yani diskriminant değerini bulalım. B'ye dikkat. B artı iki, ikinin karesi eksi dört çarpı A değeri baş katsayı bir oldu. C değerine dikkat, eksi beş oldu. Şöyle yazmış olalım. Ve sonuç itibariyle dört artı yirmiden yirmi dört olarak bulundu. Delta'yı yirmi dört bulduk. Şimdi öncelikle T biri bulalım. Onu da şuraya yazarak devam edelim. T bir, farklı bir renge geçeyim daha rahat görün. T bir eşittir eksi B, B iki olduğu için eksi iki artı delta yirmi dört bulduk. Karekök yirmi dört bölü A bir olduğu için iki A iki. Karekök yirmi dördün iki kök altı olduğunu biliyoruz. Her iki terim ayrı ayrı ikiye bölündüğü için T bire eksi bir artı kök altı diyebiliriz. Şimdi T ikiye geçelim. T iki eksi iki eksi kök yirmi dört bölü iki olacaktır. Buradan da eksi bir eksi kök altıyı bulmuş olacağız. Şimdi çözüme devam edelim. Çünkü şu an T'leri bulduk. Hedef x'e gitmekti biliyorsunuz. Hangi dönüşümü kullanmıştık? Kök x eşittir t. O zaman t gördüğüm yere kök x yazıyorum. Devam ediyoruz. Bu arkadaşımız kök x olabilir veya diğer arkadaşımız kök x olabilir. Yalnız ikinci ifadeye bakarsanız tehlikeli bir ifade var. Karekök x yapısının sonucu pozitif olmalı dikkat ederseniz. Ama burada eksi bir eksi kök altı sayısı negatif bir sayı olduğu için zaten buradan kök gelmeyecektir. Şimdi yukarıdaki ifadeyle devam ediyoruz çözüme. Buradan da kök x'in eksi bir artı kök altı olduğunu görüyoruz. X'e gidebilmek için her iki tarafın karesini aldığımızda x değeri kök altı eksi birin karesi olacaktır. Kök altı eksi birin karesini açalım. Birincinin karesi altı eksi çarpımlarının yani birinci ve ikincinin çarpımı iki katı iki kök altı geldi. Artı ikincinin karesi birin karesi bir oldu. Ve sonuç itibariyle x değeri yedi eksi iki kök altı olarak bulundu. Ve bu arkadaşın da bu sorunda çözüm kümesi tek elemandan oluşuyormuş. yedi eksi iki kök altı. Böylece bu bölümü bitirmiş olduk. Şimdi devam edelim. Evet, yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Yine değişken değiştirme tekniğini kullanabileceğimiz sorular var. Dikkat edelim D şıkkına. İlk olarak burada x eksi iki bölü x artı üç ve x artı üç bölü x eksi iki yapıları dikkatimizi çekmeli. Dikkat ederseniz eğer bu yapılar birbirinin çarpma işlemine göre tersleri. Bu da bizi değişken değiştirmeye iten bir durum aslında. Çünkü bunu yaparsak denklemi daha rahat çözeceğiz. Yani ben X eksi iki bölü x artı üçe a demiş olsam x artı üç bölü x eksi iki de tabii ki bir bölü a olacaktır. Hemen yerine montajlayalım. A eksi şu arkadaşın yerine bir bölü a yazdım. Dikkat, üç ile çarpıyorum. üç bölü a oldu. Eşittir iki. Şimdi paydaları a ile eşitleyelim veya başka bir deyişle eşitliğin her iki tarafını a ile genişletelim. Paydadaki a'yı kurtarabilmek için sağ tarafı a ile çarptım. Sol tarafı yine a ile çarptım. Ne çıktı sonuç itibariyle? A'yı dağıtıyoruz. A kare eksi üç. A'lar sadeleşti, dikkat et burada. O da iki A eşit. Görüyorsunuz yine ikinci dereceden bir equation'la karşılaşmış olduk. Buradan devam edelim. iki a'yı sola atalım. Tek tarafı sıfırlamak durumundayım. Eksi, a kare eksi iki a eksi üç eşittir sıfırı bıraktı. Şimdi çarpanları ayrılıyorum diye test ediyoruz. A'ya a. Çarpımları eksi üç, toplamları eksi iki olan x a'yı aranıyor. Eksi üç artı bir bulundu. O zaman ben bu ifadeyi a eksi üç kere a artı bir şeklinde yazabilirim. Ki bu da sıfır eşit. Demek ki a eksi üç sıfır olabilir veya a artı bir sıfır olabilir. A eksi üç sıfır olursa a üç olur. A artı bir sıfır olursa da a eksi bir olur. Peki a neydi? A x eksi iki bölü x artı üçtü. Hemen yerine yazalım. A yerine yazdık. X eksi iki bölü x artı üç. Bu üçe eşit olabilirmiş. Veya x eksi iki bölü x artı üç eksi bire eşit olabilirmiş. İlkini çözelim. üçün paydasına biri yazdık. İçler dışlar yapıyoruz. bir ile x eksi ikiyi çarpınca x eksi iki. üç ile x artı üçü çarpınca da üç x artı dokuz. X'ler bir tarafa, x'i sağa göndereyim. Sayılar bir tarafa. dokuz sola geldiğinde eksi dokuz olarak geçti ve eksi on bir kaldı. X de sağa geçti eksi x olarak. üç x eksi x'ten iki x'i bıraktı. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x değerini eksi on bir bölü iki olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi ikinci ifadeye geçelim. Burada da eksi birin paydasında bir var. Denklemi çözebilmek adına içler dışlar yapıyorum. bir ile x eksi ikiyi çarptım. X eksi iki. Eksi bir ile de x artı üç çarptım. Eksi x eksi üç. Eksiyi dağıtmayı unutmadım. X'leri yine bir tarafta topluyoruz. Eksi x'i sola aldık. Eksi ikiyi de sağa gönderelim. Solda x artı x'ten iki x oldu. Sağda eksi üç artı ikiden eksi bir oldu. X değeri böylece eksi bir bölü iki olarak da bulundu. O zaman ilk denklemimizin kökleri, yani solution set'te bulunan elemanlar eksi on bir bölü ikiye eksi bir bölü iki olarak bulundu. Güzel bir soruydu açıkçası. Şimdi ikinci örneğimizde devam edelim. İkinci örnekte Dikkat edilmesi gereken unsurlar. Üstel ifadelerle karşı karşıyayız. iki üzeri x artı üç ve dört üzeri x ifadelerine dikkat etmek durumundayız. Bu soruya çözümde ikinci terim olan iki üzeri x artı üç ile başlayacağım. Şöyle düşünüyorum. Kuvvette bir toplam yapılmış. Kuvvetteki toplama işlemi aslında tabanların eşit olduğu durumda çarpımdan doğan bir ifade. Yani biz bunun yerine iki üzeri x çarpı iki üzeri üç yazabiliriz. Çarpmada üslü sayılarda tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır biliyorsunuz. İkinci dikkat edilmesi gereken nokta ise şimdi sen burada öncelikle şu buraya dön, iki üzeri x'i yakaladın. Şimdi dört üzeri x'e bir daha odaklan. dört üzeri x dediğin kavram aslında iki üzeri x'in karesidir. Ve yine ikinci dereceden denkleme dönüştürülebilir hale geldi. Eğer iki üzeri x'e a dersek diyelim, denklem ne hale gelecektir? A kare eksi üç burada, sekiz burada, üç kere sekiz yirmi dört, yani eksi yirmi dört a. Çünkü iki üzeri x çarpanı da var. Onu yerine daha yazdım. Artı yüz yirmi sekiz olacaktır. Şimdi çarpanlarına ayrılıyor mu diye test ediyoruz denklem. A'ya A sanki ayrılıyor gibi durdu. yüz yirmi sekiz nasıl düşünebiliriz? yüz yirmi sekiz çarpımları artı yüz yirmi sekiz olacak. Toplamları eksi yirmi dört olacak. on altıya sekiz ama eksi on altıya eksi sekiz gibi duruyor. Çünkü toplamlarının eksi yirmi dört yapması gerekiyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. A eksi on altı çarpı A eksi sekiz demek ki sıfırmış. Yine her zaman gibi A eksi on altı sıfır olabilir veya A eksi sekiz sıfır olabilir. A değeri buradan on altı veya A değeri sekiz oldu. Neydi bu A? Dön hemen başa. A iki üzeri x'ti. O zaman A yerine iki üzeri x yazalım. iki üzeri x on altı olabilir. on altı da iki üzeri dörttür. Neden böyle yazdım? Çünkü tabanlar aynı olunca kuvvetlerin eşitliğinden x'in dört olabileceğini bulduk. Sonra diğer denklemde a yerine iki üzeri x yazalım. iki üzeri x sekiz ise sekiz de iki üzeri üçtür. Demek ki buradan da x'in üç olabileceğini gördük. İkinci denklemin çözüm kümesi dört ve üç elemanlarından oluşmuştur. Yine tatlı bir soruydu. X kare eksi x yapısı önemli gibi duruyor ifadesi ve özellikle şu iki terimden x kare eksi x'i yaratma şansımız mevcut. Nasıl mevcut? Şöyle görelim. Şimdi bu iki terimi ufacık bir düzenlesek, eksi sekiz parantezinde yazsak x kare eksi x olarak bulacağız. Ve görüyorsunuz terimler birbiriyle özdeş oldular. Burada x kare eksi x var. Burada x kare eksi x'in karesi var. O zaman x kare eksi x'e t diyerek başlayalım. Şimdi x kare eksi x yerine t yazarsak denklem t kare eksi sekiz t artı on ikiye dönüşecektir. Bu noktadan sonra çarpanlarını ayıralım. T T dedik. Çarpımları artı on iki, toplamları eksi sekiz olan x sayı aranıyor. Eksi altı ve eksi iki diyebiliriz. Dolayısıyla bu ifadenin çarpanları ayrılmış hali t eksi altı ve t eksi ikinin çarpımı olacak. Eğer bu arkadaş sıfır ise t değeri altı olur. Diğer arkadaş sıfır ise t değeri iki olur. Şimdi devam edelim. Hedef t'yi bulmak değil x'e gitmek. Hangi dönüşümü yapmıştık? Yine gösterelim. Başa döndük. X kare eksi x dönüşümü. Dolayısıyla t yerine x kare eksi x yazarsak x kare eksi x altı olabilir veya x kare eksi x iki olabilirmiş. Şimdi x kare eksi x altı olursa ikinci dereceden denklem yine tek tarafı sıfır yapacağız. X kare eksi x eksi altı eşittir sıfır. Çarpanlarına ayrılıyor mu diye bakalım. Çarpımları eksi altı, toplamları eksi bir olacak. Eksi üç ve artı iki süper. O zaman bu arkadaş x eksi üç çarpı x artı iki eşitmiş. Dolayısıyla x üç olabilir ki x eksi üç sıfırsa, x artı iki sıfırsa da x eksi iki olabilir. İki kökü bulduk kardeşler. Şimdi bir de şu denklemimiz kaldı, aman dikkat. Bunu da unutmayalım. Tek tarafı sıfır yapmak için ikiyi sola atalım. X kare eksi x eksi iki eşittir sıfır oldu. Bu noktadan sonra x x eksi iki artı bir şeklinde ayırabiliriz. Sebep çarpımları eksi ikiyi bıraktı. Toplamları da eksi biri verdi. Şimdi devam ediyoruz. Demek ki bu arkadaş da x eksi iki ile x artı birin çarpımıymış. X eksi iki sıfırsa x iki olabilirmiş. X artı bir sıfırsa da x eksi bir olabilirmiş. Kökleri tekrar göstermek istiyorum. üç, eksi iki, iki ve eksi bir. Siz sınavda şunu da mutlaka yazın. Solution set kökleri bulduktan sonra S S işte neler vardı? Eksi iki var, eksi bir var, iki var ve üç var. Şunu yazarsanız hocamız daha rahat anlayacaktır. Evet, böylece son sorumuzu da çözmüş olduk kardeşlerim.